Herkese kucak dolusu sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir yağ yakıcı tarifle geldim. Hem çok pratik hem çok güzel hem de basit bir şekilde yapacağınız muhteşem bir yağ yakıcı, zayıflatıcı çay. Tarife geçmeden önce kanallar kısmında Evimin Lezzetleri yemek kanalıma da bakar, bana orada da abone olup destek olup sevdiklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim. Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni attığım videolardan haberdar olmak için bildirim ziline basmayı da unutmayın. Bu pandemi zamanında evde tıkılıp kalmamızdan dolayı biriken e, kilolar ve yağları atabilmek için hem size pratik öneriler vereceğim hem de çok basit bir çay tarifi vereceğim. E, mutlaka yapın. Bir ay sonra e, kanal, videomun altına yorumlarınızı bekliyorum. Öncelikle şöyle çok basit bir şekilde göstereceğim. Bir fincan kadar kaynamış suyumu fincanıma alıyorum. Bir çay kaşığı kadar silme zencefil ekleyeceğim. Zencefil hem vücuttaki e, toksinleri atar, mikrop ve enfeksiyonları kırar. Ayrıca cayır cayır yağ yakma etkisine sahip ve ayrıca da vücuttaki vücut direncini de çok güzel e, kazandırır. E, grip ve soğuk algınlığına karşı da vücudunuzu korur, bağışıklığınızı da güçlendirir. Şöyle hafif bir karıştırıyorum, iyice eritiyorum içerisinde. Çayımız hem çok basit hem çok faydalı. Hem bel çevresi hem göbek çevresi ve basen çevresindeki birikmiş yağlarınızı rahatlıkla gece yatarken atmanız için pratik bir çay. Şöyle limonun yarısını çayımın içerisine, şu iki yemek kaşığı kadar çayımın içerisine sıkıyorum. Limon da hem C vitamini kaynağı olduğu için kışın bize çok lazım. Ayrıca da yağ yakımında limon çok çok iyi. C vitamini vücuttaki e, toplanmış yağları parçalamak için çok iyi bir malzeme. Özellikle de limon harika. E, zayıflamak için değil, vücudunuzun direnci e, yükselmesi için de mutlaka günde e, yarım çay kaşığı, pardon yarım yemek kaşığı kadar çaylarınıza limonu ekleyin. iki yemek kaşığı kadar da limon suyumu ekledikten sonra iki malzemeyi iyice karıştırıyorum.
En son olarak isterseniz bu şekilde tüketin, isterseniz size acı geliyorsa bir çay kaşığı kadar çiçek balı, süzme çiçek balı ekleyin. Hem vücut direncinizi arttıracak hem de çayınızı rahat içme, içmeniz için öneriyorum. Tercih size kalmış. Bal tercihi sizin. İster ekleyin, ister eklemeyin. Ben eklemeyi tercih ediyorum. Çünkü malum kış günü, kışın vücudumuzun ısı derecesi düşüyor. Hem enerji toplamak için hem de vitamin açısında zengin olan balı tüketmek için bu tür çaylarda kullanabiliriz. Çayımızı nasıl kullanacağız? Çayımızı öncelikle size öneriler vereceğim. Bu önerilere dikkat ettik, ettiğiniz zaman kesinlikle bir ayın sonunda istediğiniz gibi yağ yakımını vücudunuz başlamış olacak ve çok güzel incelmiş olacaksınız. Öncelikle sebze ve meyve ağırlıklı beslenin. Her zaman yediğinizin yarısını yiyin. Eğer gerçekten kilo vermek istiyorsanız, yağlarınız yakılsın, vücudunuz şekil alsın istiyorsanız her zaman yediğinizin yarısını yiyin. Sık sık yiyin. Ara öğünlerde, yani üç öğün düzenli olarak yiyin. Mutlaka çor- çorba tüketin. Ee, ara öğünlerde bir tane meyve tüketin. Ve saat altıdan sonra kesinlikle yemek yemeyin. Ee, günde iki litre mutlaka su için. Akşam yatmadan önce bir saat önce de bu çayı düzen, düzenli olarak her gün tüketin. Düzenli olarak uygulayın. Bir ayın sonunda mutlaka videolarım, e, videomun altına yorumlarınızı bekliyorum. Ne kadar zayıfladığınızı, ne kadar inceldiğinizi mutlaka bize yazın. Çünkü yapmak isteyenler yorumlar yorumlar kısmına bakıyor. Sadece e, kullanma, kullanması sakınca olan kişiler, mide problemi yaşayan insanlar kullanması sakıncalı. Ayrıca da e, bebek emziren ve hamileler kesinlikle içmesin. Çünkü e, hafif acılık olabilir, süte geçebilir. E, hamilelikte kilo verilmez. Bebeğinizi emzirdikten sonra, sütü kes, e, sütten kestikten sonra bu tür şeyler yapabilirsiniz. Sütle beraber önermiyorum. Midenizde de bir problem varsa kesinlikle içmeyin. Bu çayın faydasını görmek için mutlaka her gün gece yatmadan bir saat önce içmeniz gerekiyor. Şöyle yudum yudum içerseniz tadı da muhteşem. Kesinlikle zayıflayacağınıza inanıyorum. Hem de önerileri dikkate aldığınız zaman daha hızlı faydasını göreceksiniz. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.